Herkese merhabalar arkadaşlar. Uraz Games kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sunrise Hills, Gündoğum Tepeleri, City Life güncellememiz sizlerle. Yeni güncellemeler geldi biliyorsunuz, ben yoktum bir süre. Ara ara yine böyle videolar attım ama bebek doğdu biliyorsunuz. Uraz bebek dünyaya geldi. Uraz Games kanalının sahibinin adı arkadaşlar, biliyorsunuz bebeğimin adını verdim kanala. Şimdi artık ara ara sizlerle beraber buluşacağım. Bu arada cumartesi, pazar hangi gün bilmiyorum ama canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Haftada bir gün sizinle canlı yayında oyun oynayacağız. Evlerinize geleceğim. Siz benim evime geleceksiniz. Beraber şehri dolaşacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Çok güzel güncellemeler var. Hepsini tek tek gezip size video çekmek istiyorum. Ama hala kanalıma abone olmayan varsa aranızda abone ol butonundan abone olmayı, videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarınız varsa kanalımı önerin. Beni bin yapalım yahu. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Çok heyecanlı gerçekten. Şimdi hemen buradan bakın şöyle kendimi küçülteyim. Ve gördünüz mü arkadaşlar? Ay şöyle şuraya alayım kendimi. Köşeye. Evet. Çok güzel gerçekten arkadaşlar. Şimdi hemen burada beraber gidelim bakalım neler varmış. New diyor. Önce bir şuraya tıklayalım. Yeni neler gelmiş, paralı ya da parasız. Onlara bakmak istiyorum hemen sizinle beraber arkadaşlar. Arkadaşlar hemen Mayıs hediyemizi almayalım mı? bir Mayıs hediyemizi. Bakın burada bize bir Mayıs için bir hediye vermiş. Aa, polis arabası. Tiny Patrol. Mini bir araba verdi galiba. Hemen bakalım arkadaşlar. Ay çok heyecanlı. Bakın. Aa, çok güzel. Aa, bu bebek için falan mı? Bakalım bir. Bize küçük bir çocuk lazım. Gel bakalım sen. Ay. Aa. Niye olmadı arabaya? Şöyle yapalım. Bunlar bebek için mi? Büyük için mi acaba? Ha, bebek için bakın oldu işte. Bebek kıyafetleri. Bebek polis kıyafetleri. Şunlar. Bunlar ne? Bunlar don. <laughs> Çorap vermiş. Telsiz. Bakın şöyle ayakkabılarına falan bakın. Pantolonu. Ay çok güzel. Bakın bu da ceketi. Sen gel bakalım şöyle. Ay çok tatlı. <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Ay ekranım kapandı. Çok güzel. Hemen bir foto alalım buradan.
Ya düt düt sür bakalım tatlı şey. Ay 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 bak. Ne oldu ne oldu? Gel buraya gel. Bakın telsiz de var ya. Bakalım telsizle neler yapabiliyor. Merkez bir iki merkez. <laughs> Tatlı şey seni. Ay çok güzel arkadaşlar. Bakın bu da böyle polis arabamız. Aa polis abi, polis abi uyuma ya. <laughs> Gel bak buraya gel. Gördün mü? Ay çok tatlı. Aa burada bir şeyler var bakın. Neymiş bunlar? Hı? Buradaki notta ne yazıyor? Git bakalım abicim. Ay çok güzel arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir hediye verdi. Aa polis ablalar da var burada. Arkadaşlar. Bu ne? Aa buraya bir gizem çözeceğiz. Tamam, burada bir gizem var. Hmm, diyor ki şuralara şöyle bakın, buraya gidiyoruz. Sonra buraya gideceğiz. Bu ablamızı bulacağız. Burası, burası ve şurayı çözeceğiz arkadaşlar. Kedimiz kaybolmuş galiba. <laughs> Çok tatlı. Aa, bakın. Buralarda da bir gizem var. Hmm. Arkadaşlar ne çok gizemli bir yer. Bu gizemlerin hepsini çözelim. Şöyle bir inceleyelim bakalım bunlar ne? Dosya mı bunlar? Aa bakın. Ha. Bakın ne gizemler var. Evet. Bakın burada da böyle şu çekmecelere de bakalım. Bunu geri koyalım. Burada bir gizemler var arkadaşlar. Bunları çözeceğiz. Tekrar bakalım. Başka nasıl gizemler varmış. Aa bakın bu o abla. Ablacım ablacım. Şuradaki abla. Şurada bir yerde bir gizem vardı. Neredeydi? Şu abla bu. Bu ablanın kedisi kaybolmuş. Evet. Çok heyecanlı, çok güzel. Evet arkadaşlar, buradaki sırları çözeceğiz. Önce şu ablamızın kedisini hemen bulalım. Şimdi arkadaşlar buradan. Aa, önce şuraya gidelim. Ağaç eve, hazır ağaç ev açılmışken arkadaşlar. Buradan eski eski şehrimize gittik ve ay neredeydi? Hı. Şurada bir kartımız var. Hemen bize yardım etsin.
Heh, Jülideciğim seni de rahatsız ettik ama hemen Jülide eline bunu aldı. Buradan da diğerini de alsın. Öyle götürelim hazır gelmişken. Buradan da nereye girecektik ya? Galiba şuraya girecektik arkadaşlar. Bir gezelim bakalım. Kedimizi bulacağız. Kedimiz, kedimiz, kedimiz. İşte burada bakın. Ay yazık, kıyamam, kaybolmuş ve ağlıyor. Hemen Jülide gelsin. Kediyi de alsın. Ve şehrimize dönelim arkadaşlar. Yıldız Tozu şehrine dönüyoruz. Police Station'a. Ay nerede? Polis mi? Ay yanlış yere girdim. Arkadaşlar. Neredeydi polis merkezimiz? Ay şurası mıydı kız? Hayır değil burası. <gasps> Arkadaşlar ya kaybettim polis merkezini. Ay işte buldum sonunda arkadaşlar ve girdim. Şuradaymış arkadaşlar, ben hemen Jülide'yi çağıracağım ve ablamızın kedisini ablamıza verelim. Gel ablacığım gel. Ay bak bu senin kedin. Sev kedini. Evet. Ablamın bize bir şey vermesi lazımdı sanki. Niye vermiyorsun abla? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa işte verdi. İşte burada arkadaşlar bakın. Bunu verdi. Bu arada diğer şeyi ne yapmışız? Düşürdün mü kız? Kartpostal vermiştim sana. Dur neyse geri gideceğiz, vereceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradaki kutuyu hatırladınız mı? Bunu buraya koyduk. Ağaç eve tekrar gidelim. Sanırım bu şapşik kız tutamamış. Elinde poster vermiştik ya. Evet. Kız ne yaptın Jülide posteri? Aa kaybetti galiba. Şuraya düşürmüş olabilir mi? Gidip bakalım mı? Kedi alırken. Evet bak buraya düşürmüş. Ah Jülide ya Jülide. Sahip çıkamadın elindeki karta. Hemen gidelim şehrimize arkadaşlar. Şimdi aa şeyi de alalım, öyle gidelim arkadaşlar. Durun. Durun durun durun. Şimdi buradan diğer şeyimizi de alalım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Jülide'yi bir buraya getirelim. Hı. Gel Jülideciğim. Eline telsiz alsın.
Şu heh, ceza yazma şeysi. Bunu alsın ve şimdi tekrardan çıkalım. Ay, nereden çıkıyorduk kız? Şuradan gidelim biz de o zaman. Hop. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Makarnacıya gidiyoruz. Makarnacı da Jülide'yi çağıralım. Ay nerede bir tane teyze vardı, onu bulacağız şimdi. Gel Jülideciğim gel. Hop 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 hop. Teyzeye ceza yazacak. Ceza yok, konuşamadım. Ceza yazacak değiliz arkadaşlar. Teyzeye bir poster vereceğiz. İşte buradasın. Al bakalım. Hı hı, evet. Teyzeye posteri verdik. Jülide posteri aldı ve gidiyoruz. Hemen buradan nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar şurada bir yer vardı. Hemen bulmaya çalışıyorum. Bakın buraya da yeni güncellemeler gelecek arkadaşlar böyle. Bekliyoruz. Şunlar da aa, neredeydi orası? Bu arada polis istasyonumuz Yıldız Tozu şehrinde değil, eski şehrimizde. Eski şehrimizde de çok güzel güncellemeler geliyor arkadaşlar. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, hemen şuradaki evimizin kaldırımı var ya, oraya gidiyoruz. Gürültü yapıyorlarmış, bir ceza keselim. Gel bakalım. Hop hop. Al bakalım sen bunu. Aa, <laughs> ceza değil, ceza değil arkadaşlar. <laughs> Ceza değil. Hemen bunu aldık. Aa, bunu nasıl taşıyacağız? Hepsini bir taşıyamayız. Dondurmacı çekil. Şimdi şöyle bir şey bulmamız lazım. Bunları taşıyacak bir şey lazım. Ne yapsak ki? Jülide Gizem gelsin. Aa, Gizem'in elleri dolu. Sen gel Can. Can'ı getirelim arkadaşlar. Can bunu bize taşısın. Evet, şimdi gidiyoruz ve yeni yerlere. Arkadaşlar şimdi de buradan bir yere daha gireceğiz. Şuraya gidiyoruz. Burada da yine Jülideciğimiz gelsin. Neredeydi? Dur şimdi burada bir yer bulacağız. Bir şey bulacağız. Bir dakika.
Hı. Hemen Jülideciğim gelsin. Hop. Al bakalım. Ya. Hadi ver. Hop verdi ve şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Yıldız Tozu şehrine gidip aldığımız şeyleri hemen yani ay, ay Yıldız Tozu şehri dedim yanlışlıkla ya. Of, alıştım oraya. Polis istasyonumuza gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz ve aldığımız şeyleri yerleştiriyoruz. Gel bakalım Jülide ve Can. Hadi. Koşun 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 koşun. İşte buradan bunu buraya. Bunu buraya. Aa, gitti. Aa, bakın burada bir anahtar var. Ay, takamadım. Bunu da hop buraya bakın. Aa, çok güzel. Polis şapkası, polis ayakkabısı, üniforma verdi. Çok güzel. Bakar mısınız? Muhteşem oldu gerçekten. Can, Can çok yakıştı. Ben zaten büyüyünce polis olmak istiyorum. Ay Can saçmalama ya. Hani sen pilot olacaktın? Vazgeçtim abla, işte polis olacağım. <laughs> Arkadaşlar Can çok tatlı olmadı mı ya? Evet şimdi arkadaşlar buranın gizemi sanırım bunların yerini böyle yapacağız. Ya da bilemiyorum. Başka. Hah. Böyle mi? Acaba böyle mi? Bunun başka gizemi var mı? Sırrı bir şey. Herhalde böyle olacak galiba. Bunun gizemini çözen var mı aranızda? Bunu çözmemiz lazım. Hırs yaptım. Arkadaşlar burada da bir gizem var ama nasıl bir gizem var? Hmm, şöyle şuralara takalım mı? Bunları. Aa, ha bastıkça çıkıyor. Tamam. Burada bir gizem yok. Bastıkça bize bundan veriyor. Bunlar ne? Ha, bunlar da böyle şeyler. Tamam. Orada bir gizem yokmuş. Bu ne? Al bakalım eline. Hop. Tadilat yapabiliyor bununla galiba.
Aferin kız sana. Araba tamir edecek. Şunları bir kurcalayalım bakalım. Bunlar neymiş arkadaşlar? Camları falan siliyor galiba bunlar. Tamam. Bu ne? Can al bakalım bunu. <laughs> Uhu, job. Job job. Çok iyi. <laughs> Can böyle değişik şekiller yapıyor bak. Şunu da alacağım. Uhu. Çok cool. Ay susadık, su içelim. Hop. Alacağım. Cancım. <laughs> Ay arkadaşlar gerçekten bu sırları çözdük biliyorsunuz. Bunların hepsini çözdük. Başka sır var mı bilmiyorum burada. Varsa yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar neymiş böyle? Çanta falan, kayıp eşya bunlar. Ha, buralara daha sonra gelebiliriz muhtemelen. Şimdi diğer yere gitmek istiyorum hemen. Hemen gidelim arkadaşlar. Ee, buraya yeni kıyafet gelmiş. Şuraya bir bakmak istiyorum. Bize başka bir hediye vermiş mi? Bir promo kod vermiş mi? Evet arkadaşlar vermiş. Beach Look diye bir promo kodumuz var. Bakın burada çanta vermiş bize. Hemen alalım. Claim diyoruz ve gelsin çantamız. Bakalım. Ha, plaj çantası gibi bir çanta verdi bize. Bakın burada. Aa, içinde de çok güzel şeyler var. Gel bakalım. Tansu gelsin bu sefer. Gel Tansucuğum, bak bak ne güzel plaj çantası. Sen doğum yaptın. Tatile ihtiyacın var senin. Bebiton'la tatile git. Tansu tatile gidecek arkadaşlar. Bebeğiyle, eşiyle. Evet, Tansu'yu tatile gönderelim. Güneş kremi. Bol bol sür güneş kreminden. Sür canım, sür, her yerlerine sür. Hmm. Sürsün bol bol. Bakın bakın şapkasına bakın, çok güzel. Tansucuğum şunları da giy ve de ki eşine hadi tatile gidelim, ben hazırım. <laughs> Ay şunu giy. Şunları şöyle çantaya koyalım. Hop. Tansu hazır arkadaşlar, bakın. <laughs> Zıplaya zıplaya gördünüz mü Tansu'yu? Tatile gidecek arkadaşlar Tansu. Ay sen şöyle git tatlım birazcık Tansucuk. Şöyle. Evet arkadaşlar, buradan da gidiyoruz. Ay çok güzel yerler var gerçekten. Arkadaşlar şu şuraya gitmeyi çok istiyorum.
Buraya gelelim, böyle saçımızı başımızı yapalım. En son buraya Jülide'yi getirmiştik. Gel Jülideciğim gel. Sen çok güzel oldun gel. Aa, şöyle kaşlarını yapalım senin. Biraz sert bir ifade oldu bu. Şunu yapalım. Şunu deneyelim. Hepsini deneyelim. En güzeli bu oldu bence. Şöyle ruj sürelim. Aa, ne kadar güzel. Renklere bakın. Çok güzel ayol. Yalnız şuradaki simli şeyleri tekrar denemek istiyorum. <gasps> Bakar mısınız? Çok güzel. Bu ne? Hmm. Şuradan şöyle. Bu ne? Bunu da sür. Bu da bir ruj. Gloss. Arkadaşlar lip gloss galiba. Ay. Allık. Allıklara bakın. Ben çok severim allık bu arada. Hepsini denemek istiyorum. Hmm, bu daha güzel oldu sanki. Evet. Şu ne? Ha, bu da böyle yine gözlerini rengini değiştiriyor. Bakın şey. Hmm, far rengi sanırım. Bu ne? Ha, bu da değişik böyle bir puf puf. Ay, dağıttık buraları, şöyle koyalım geri. Çok güzel. Şu neymiş? Bu da renkli bir şey. Bundan da sürelim. <gasps> Çok iyi. Aa, burada böyle şey var. E, oynayamıyor muyuz bunu? Tamam. Bunu böyle kıstırıyoruz. Hediye verecekti bize. Nasıl oynayacağız? Aa, oynayamadım. Nasıl oynanıyor bu arkadaşlar? Evet, Nurcum izliyordur, Sabirecim izliyordur bunu. Hemen yorumlarda yazacaklar bana. Çantalar çok güzel. Buradan da gidiyorum arkadaşlar. Bir sonraki e, durağımız neresi olsun biliyor musun? Ben şurayı çok merak ediyorum.
Ay bakın buradaki elbiselere falan. Şurası konser alanı gibi bir yer. Burası çok güzel. Ben burada böyle sizinle canlı yayında oynamak istiyorum. Burası çok güzel bir yer. <gasps> Evet arkadaşlar, bir sonraki yerimiz burası olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı yani unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olun. Hoşçakalın.